Merhabalar dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu kez fincanımı Haziran 2023 niyetine Oğlak ve Yükselen Oğlak Burcu dostlarıma kapattım. Bakalım Oğlak Burcu dostum falından neler çıkacak ama falını yorumlamadan hemen önce Haziran ayı niyetine melek destemden ve evrensel enerji destemden niyetine kartlar seçmek istiyorum. Hazırsanız hemen şöyle melek destemizle bir başlayalım. Oğlak ve Yükselen Oğlak Burcu diyorum. Bakalım melekler Haziran ayı için neyi bilmenizi istiyorlar ya da size nasıl bir mesaj gönderecekler diyorum. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm herkese teşekkür ediyorum. Meleklerden niyetinize gelen kart kök çakra kartı oluyor sevgili dostlarım. Ve diyor ki kelimelerin alacağın sonucu belirlediğinden evini, kariyerini ve para durumunu tanımlarken yalnızca olumlu düşünceleri seç diyor melekler sizlere. Yani aslında melekler bu ay evinizde bir şey değiştirmek istiyorsanız, bir birikim yapmak istiyorsanız ya da kariyerinizle alakalı bir şeyler değiştirmek istiyorsanız olumlu şekilde kendinize ve çevrenizdekilere cümleler sarf edin. Unutmayın ki dostlarım, bizler ne kadar olumlu düşünürsek evren de bize hedeflerimizle alakalı o kadar olumlu geri dönüş yapacaktır. Bu yüzden bu ay en büyük mesajınız olumlu düşünmek olsun. Aslında bunu sadece para konusunda ya da kariyer konusunda demiyorum. Hayatın her alanında olumlu düşünmek bize olumlu şeyleri getirecektir. Ben buradan bazılarınızın kariyer ile alakalı ya da para durumuyla alakalı olumsuz düşüncelere kapıldığını düşünüyorum. Eğer senin de kariyerinle ya da para durumunla alakalı olumsuz bir düşüncen varsa, bununla alakalı olumsuz düşünceler kullanıyorsan bunu hemen değiştir diyor melekler sana. Lütfen hayatını olumla. O zaman hemen şöyle, hazır melek destemden kartı seçmişken evrensel enerji destemden de Haziran ayı niyetine bir kart seçeceğim. Anın enerjisiyle Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu niyetiyle evren sana ne söylemek ister diyorum. Bakalım evrenden size hangi mesaj geliyor? Evrenden size gelen mesaj çevrenin etkisine açık olmak, empati, şefkat ve duyarlılık, sorumluluktan kaçma, hayal dünyasında yaşamak kartı oluyor sevgili dostlarım. Evet, bu dönemde çevrenizdeki birçok kişi size birçok fikirde fikirlerini beyan edebilir. Siz de bu fikirleri kendinize kabul ettirebilirsiniz. Ama burada bu dönemde çevrenin fikirlerini alırken kendi ne istediğinizi de unutmamaya özen gösterin. Zannediyorum ki çevrenizde işlerinizle alakalı, hedeflerinizle alakalı fikir beyan eden kişiler çok. Bu dönemde Hani böyle başkalarının ne söylediği değil de kendinizin ne düşündüğü umrunuzda olsun. Çünkü durum böyle devam ederse sizler hayal dünyasında yaşamaya devam edersiniz sevgili dostlarım. Ve gerçekçilik hayatımızdan çıktığı anda hayaller bize gerçeği getiremez. Tabii ki hayal kurmak güzel bir şeydir. Hayallerle belki de var oluyoruz ama ben burada kurduğunuz hayalleri geçmişte yaşadığınız tatlı anılarınıza bağlıyorum. Hemen fincanınıza da bakacağız. Bakalım fincanınızda kartlarımızı destekleyecek mi? Ve unutmadan bu ay her zamankinden daha şefkatli, daha duyarlı olabilirsiniz. Yalnız burada dikkat edin, kimse duyarlılığınızı suistimal etmesin, şefkatinizi suistimal etmesin sevgili dostlarım. Hemen şöyle falınıza bakalım. Kartlarımı da buraya alıyorum. Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu niyetiyle neyse halin çıksın falında diyorum. Bakalım Haziran ayı Oğlak Burcu dostuma neler neler getirecek. Ve tabii ki dilersen hemen sen de şöyle fincanını bir incele. Ben de senin için tabii ki göz gezdirip yorumlama aşamasına gideceğim. Evet sevgili dostlarım, aslında şöyle fincanına baktığım zaman genel anlamda sıkıntılarında bir toparlanma, bir aydınlanma sürecin içerisine girdiğini söylemem mümkün. Bakar mısın, burada bir ufuk çizgin oluşmuş. Fakat senin şöyle bir problemin var Oğlak Burcu dostum. Sen kartımda da hissettiğim gibi geçmişe takılıp kalmışsın bu dönemde. Belki geçmişteki bir anına özlem duyuyorsun. Belki geçmişle alakalı bir konuda kendine kızıyorsun. Böyle bir şey hissediyorum açıkçası. Bu dönemde özellikle Haziran ayının başlarında kendini böyle yalnız hissedebilirsin. Haziran ayının başlarında kendi yalnızlığına çekilmek isteyebilirsin. Aslında burada bu yalnızlığa çekilme durumunda, tabii bu kısa sürecek bir yalnızlık, senin hayrına olacak. Çünkü sen kendi çabuk kabuğuna çekildiğin anda bir şeyleri yavaş yavaş fark etmeye başlayacaksın. Aslında yine burada geçmişe özlem duyduğunuz anlarda bunun özünde bir kaçış psikolojisi olduğunu anlamanız gerekiyor sevgili dostlarım. Bu ister özlem duyduğunuz günler olsun, ister pişmanlıkla kendinizi üzdüğünüz zamanlar olsun dediğim gibi. Bugünkü dertlerinizden uzaklaşabilmek için geçmişe dalıp giderseniz, hesaplaşmanız gereken konular varsa, geçmişte hesaplaşmanız gereken konularınızın olduğunu düşünüyorsanız bunları bir an önce şifalandırmanız gerekiyor ve önünüze bakmanız gerekiyor. Hesaplaşma derken tabii ki git birilerinden hakkını sor demiyorum. Sen kendi içinde bazı hesaplarını kapatman gereken bir ayın içerisindesin.
Aslında özellikle son 2 aydır iki ileri bir geri gitmen seni sadece yavaşlatıyor, ileri gitmene engel oluyor sevgili dostum. Hemen şöyle devam ediyorum. Bakalım fincanında başka neler var. Bakın burada böyle korkunç surette biri var. Bakar mısınız? Kişinin elinde bir maske var. Ve böyle yüzü hani insansı değil. Evet, insansı bir vücut ama elinde maske tutan biri ve insan diyemiyorum buna. Hani vampir gibi bana görünüyor. Bu daha çok senin çevrende, senin enerjini emen birilerinin olduğunu söylüyor. Bu ayda yine bu enerji vampirleriyle yüz yüze gelme olasılığın var. Bu kişi her kimse sevgili dostum, seni dinliyor görünüp de çaktırmadan seni eleştirenleri ya da tüm negatifliklerini sana boşaltan insanlarla bir araya getiriyor ve bu kişilerle arana mesafe koyman gerekiyor. Kendi içine dön demek, inzivaya çekil ve insansız kal demek değildir. Sadece farklı bir bakış açısı ile olaylara yaklaşmaktır sevgili dostlarım. Çok özel yaşam dönemlerinizden geçiyorsunuz. Hayata güvenin ve kendinizi sevmeye odaklanın Haziran ayında. Mutluluk ve huzur sizin kendi içinizden dünyaya yayılmaya başlayacak o zaman diyebilirim. Hemen şöyle bakıyorum sevgili dostlarım. Bakın burada bir matruşka bebeğiniz çıkmış. Bu matruşka bebeğiniz sallanıyor gibi bir görüntü var. Aslında bunun hem iyi hem de kötü anlamı var. Umarım ki sizler için iyi anlamı baş gösterir. Bunun iyi anlamı ard arda birçok havadis, haber almaktır. Ama bir diğer anlamı da aslında borçlarınızın çok fazla olduğunu gösterir. Ya da birilerinin zorla size borçlarını ödettirmeye çalışacağından bahsedebilir. Bakın yine burada o matruşka bebeğe sanki böyle bir iple bağlı bir kişi var. Hani bana tamam haberlerden bahsediyor ama sanki nedense böyle birileri size bu dönemde borçlarını ödettirmek istiyor olabilir ya da birileri bu dönemde sizden borç isteyip borcunu vermeyebilir. O yüzden bu dönemde kimin sizden ne istediğine dikkat etmeniz gerekiyor. Öyle hemen herkese güvenmemenizde fayda var diyorum. Şuraya baktığımda çok güzel bir tablo karşıma çıkıyor. Hemen ondan sizlere bahsedeceğim. Bakın burada çok güzel bir kapı var. Kapının altında balık kuyruğu gibi bir kuyruk var sevgili dostlarım. Ve burada bir bayrak gözüme hitap ediyor ve bayrak ve kapı arasında duran sizler yine gözüme hitap ediyorsunuz. Bir elinizle bayrağı tutmuş, bir adımınızı da kapıdan içeri atmak üzeresiniz. Evet, burada gördüğüm görüntü bir konuda zafer kazanacağınızdan sizlere bahsedebilir. Hukuksal konularda olumlu gelişmelerden bahsedebilir ve yine bazılarınız için resmi yerlerde, resmi iş fırsatlarından da bahsedebilir. Açıkçası ben bu ay bazılarınızın iş değiştirebileceğini de düşünüyorum. Ve burada gördüğüm görüntü de o iş değişikliğinizin sizlerin hayrına olacağından bahsediyor. Ve yine buradaki bayrak yurt dışından gelecek olan güzel haberlerden, birçok kısmetlerden size bahsedebilir. Hayır olsun, hayırlar olsun diyorum. Bakın burada da böyle kafasından su çıkaran bir balina var. Yine o bayrağın tam altında görebiliyor musunuz? Tam burada büyükçe bir balina var ve kafasından su çıktığını gösteriyor bana. Bu figür de sevgili dostlarım aslında talihinizin çok güzel bir şekilde döneceğinden bahsediyor. Hemen altında gördüğüm 9 rakamı, 9 ya da 6 da diyebilirim ben bunu, aslında 6 da diyorum. Bu rakam da çok Eylül ayının içerisinde 6'lı ya da 9'lu bir vakitte şansınızın, talihinizin döndüğünden sizlere bahsediyor. Burada çok güzel bir yolunuz çıkmış. Çok flu ama hemen şurada bir 3 rakamım var. 3 vakte kadar güzel bir yolunuz var sevgili dostlarım. Ama dikkat edin, gittiğiniz bu yolda nazarları üstünüze çekme durumunuz var. Bir tane de çıkıpla çıkmamak arasında kararsız kalacağınız bir yol var. Ama o yolun sonunda da sanki sizi böyle hasta birileri bekliyor gibi görünüyor. O yüzden o yola çıkarsanız sizlerin hayrına olacaktır diyorum. Evet sevgili dostlarım, bu dönemde çok önemli bir sırrın ortaya çıktığına şahitlik edebilirsiniz. Yalnız burada dikkat edin, bu sizin sırlarınızdan biri olmasın. Evet, bu dönemde yine yanlış anlaşılmalar olabilir. Çevrenizde sizi yanlış anlayan birileri olabilir. Ya da size derdini anlatmak isteyen birilerini sizler yanlış anlayabilirsiniz. Lütfen kartımda da çıktığı gibi empati bu ay baskın olsun sizlerde. Tabii ki ama bu duygunuzun da suistimal edilmesine izin vermemeniz şartıyla. Dilerseniz hemen şöyle tabak kısmımıza da bir geçelim. Bakalım tabağınız bizlere neler gösterecek. Evet, hane içi aydınlanıyor fakat hane içinde çok fazla göz çıkmış. Haneye gelecek olan çok fazla haber var ve sevgili dostlarım hane içi bu ay çok kalabalık olarak görünüyor. Yine burada bakın dışarıdan bir haber var. Yurt dışından gelen bir haberiniz var.
Evet, eşiyle problemi olan ya da partneriyle problemi olan bir Oğlak Burcu dostumsan bu ay bunlara çözüm arayışı içerisine girebilirsin. Ve bu huzursuzluk konularında çözmen gereken bir ayın içerisindesin. Yoğun bir ay yaşayacaksınız. Evet, ayın başlarında kendi kabuğunuza çekileceksiniz ama hem hanesel olarak hem de kendi işlerinizle alakalı çok yoğun bir ayın içerisine gireceksiniz. Bu ay sizi biraz yoracak da diyebilirim. Ve bakın burada çok farklı bir şey gözüme hitap ediyor. Şu alt kısımda güneş gibi bir şey var. Ve burada böyle çok farklı bir şey var ama terazi hissiyatı veriyor bana ve güneş üstünde var sevgili dostlarım. Yine hem hane olarak hem de kendiniz için hak ve adalet arayışı durumları söz konusu olabilir. Ama bu durumda önce kendi içinizdeki adaleti sağlamanız gerekiyor. Bir tane çekiç figürü çıkmış sevgili dostlarım. Çekiç de sizin emek verme ve çalışma durumunuz ile alakalı içinizden gelen bir isteği sembolize ediyor. İnşallah emek verdiğiniz konularda da emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Yakınlarınızdan birinin belki de sizin eğlenceli bir olayı var. Yani bir davet, bir kutlama gibi bir şey var. Bir şeyleri kutluyorsunuz dediğim gibi. Hane içerisinde çok kalabalık. Böyle bir kadın çıkmış şurada. Kadın sureti. Bir tane de burada var. Ve bir tanesinin şapkası var sevgili dostlarım. Sizin hanenizin üstünde kadın enerjisi çok fazla. Haneye girip çıkan üçüncü şahıslara, özellikle kadın olanlara dikkat etmeniz sizlerin hayrına olacaktır diyorum. Bugünlük benden bu kadardı. Falınızın ve kartınızın mesajı bunlardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.